Çok değerli yine birinci ve ikinci kreşlerimizin bağışçıları Osman Aydın'la Osman abimiz, Nuran teyzemiz, Nuran Uzunoğlu teyzemiz, meclis üyelerimiz, muhtarlarımız, değerli hemşehrilerim, sevgili basın. Ama bugün bizleri burada toplanmamıza vesile olan, bu anlamlı günü bize yaşatan, 6 yıldır belediye başkanlığı görev süresince hem bir hemşerisi olarak hem de şehrine sahip çıkan bir iş insanı olarak her daim bizim yanımızda olan çok değerli Yusuf Karataş ve sevgili ailesi. Hepiniz hoş geldiniz. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Evet, çok değerli hemşehrilerim, bugün burada biz bir binanın açılışını değil, aslında geleceğin umutla açılan kapılarını bugün açılışını yapıyoruz. Bu şehirde doğan, bu şehirde büyüyen ve babası adına, sevgili Mehmet amcamız adına, Mehmet Karataş amcamız adına bugün bizlere bu eğitim yuvasını, bu kreşi yapan sevgili Yukatel Yönetim Kurulu Başkanı Yusuf Karataş'a vefasından dolayı, dostluğundan dolayı sonsuz teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Bu şehrin, bu ilçenin çocuklarına duyduğu sorumluluk duygusundan ve yüce gönüllülüğü asla unutulmayacaktır bu şehirde. Evet sevgili hemşehrilerim, bu yola çıktığımızda aslında sizlere sözler vermiştik. Demiştik ki bu dönemde kadınlar ve çocuklar önceliğimiz olacak demiştik. Hele hele çocuklar, o masum çocuklarımız. Ülkemizde giderek artan derin yoksulluk ve yoksunluk karşısında özellikle sağlıkta ve eğitimde fırsat eşitliğini Merkez Efendimiz'de sağlamaya gayret edeceğiz demiştik. Ve birinci, ikinci kreşlerimizi bitirdik. Tekrardan bağışçılarımıza çok çok teşekkür ediyorum. Bugün de üçüncü kreşimizi açıyoruz. Biz istiyoruz ki Merkez Efendimiz'de, Denizli'mizde hiçbir çocuğumuz yatağa aç girmesin. Her çocuğumuz eşit eğitim hakkına sahip olsun. Biz fırsat eşitliğini benimsiyoruz ve şehrimizde, ilçemizde de bu fırsat eşitliğini yapmak için her anlamda bugün kreşimizle, halk sütümüzle, halk ekmeğimizle, halk etimizle, vermiş olduğumuz kurslarla kadınların üretimin içine dahil ederek, yeni istihdam yerleri açarak, çok yakında açacağımız bilim merkezimizle şehrimizin, ilçemizin vizyonuna değer katarak, yapmış olduğumuz festivallerimizle, Şiir günlerimizle, tiyatrolarımızla şehrimizin kültürel altyapısını oluşturarak sizlerle birlikte bu şehri, bu ilçeyi adım adım büyütmek istiyoruz. Ama bunun için de kreşler bizim için bambaşka. Buradaki çocuklarımızın neşesi, buradaki çocuklarımızın bir tebessümü, bir gülümsemesi, mutluluğu, aynı eşit eğitim hakkına sahip olması ve en önemlisi sevgili kadınlar, bu yolda size söz vermiştim. Kadınlar burada mı bir alkış istiyorum? Kendinize bir alkış istiyorum. Size söz vermiştim. Artık Türkiye'deki derin yoksulluk ve yoksullukla birlikte kadınlar da çalışmak zorunda kalıyor. Evet, biz istiyoruz ki kadın işe gittiğinde çocuğu emin ellerde eğitim alsın. Çocuğunda aklı kalmasın hiçbir kadının. Çocuğumuz burada güvenli bir şekilde eğitim alsın ve kadınlar da üretimin içinde, hayatın içinde, istihdamın içinde olsun istiyoruz. Kadın özgürleşsin, kadın mutlu olsun istiyoruz. Çünkü bunu neden istiyoruz biliyor musunuz? Mutlu kadınlar, güçlü kadınlar, özgüvenli kadınlar işte bu okula gelecek çocuklarımızı yetiştirecekler. Ve bu çocuklarımızla birlikte mutlu aileler, mutlu toplumları getirecek. O yüzden yeni dönemde de bu kreşimizle birlikte 50 mahallemiz var. Büyük bir ilçeyiz biz. Kreşlerimizin yapımına devam edeceğiz ve kadın istihdamını artırmaya da bir kez daha sizlerin huzurunda söz veriyorum sevgili hemşehrilerim. Bir şehri, bir ilçeyi sadece belediye değil, halk da büyütür. Bağış kültürü bugün sevgili Yusuf Bey'in bu anlamda bize yapmış olduğu bu kreş sadece ekonomik anlamda değil, o kente değer katmasını da sağlamıştır. Ben bir kez daha teşekkür ediyorum. Yusuf Bey, bugün siz toplumsal yararın, toplumsal faydanın bireysel yarardan, bireysel faydacılıktan ne kadar önemli olduğunu bir kez daha bizlere örnek gösterdiniz. Ve ben istiyorum ki inşallah sizler gibi, bağışçılarımız gibi bu güzel örnekler şehrimizde de hepimize, bütün belediye başkanlarımıza bir fırsat olur. Hem bizim için hem şehrimiz için. Evet, çok değerli hemşehrilerim.
Bu çıktığımız yolculukta sizlerle birlikte her daim el ele verdik. Ben en çok mutlu olduğum konulardan bir tanesi de biliyorsunuz kreş yapmamız engelleniyor. Bugün büyük belediye başkanlarımızın üzerinde bir sürü sıkıntılar var. Ama bağışçılar, Denizli halkının samimiyeti, Denizli halkının güveni bizim için çok önemli ve çok kıymetliydi. İşte Merkezefendi Belediyesi'ne bu güvenin, bu samimiyetin göstergesi de bu kreş. O yüzden bütün bağışçılarımıza çok çok teşekkür ediyorum bir kez daha.
Bütün misafirlerime, değerli insanlarımıza hoş geldin diyorum. Öncelikle saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Bugün burada sadece bir kreşin değil, kalbimde özel bir yerin kapılarını açıyoruz. Beni sevgisiyle büyüten canım babam Mehmet Karataş'ın anısına yaptığım bu kreşin temelini 24 Kasım Öğretmenler Günü'nde attık. O gün burada 6 ayda bitirme sözü vermiştim. Çok şükür Allah nasip etti. 5 ayda Mehmet Karataş Kreşi'ni bitirdik, teslim ettik. Hayırlı uğurlu olsun. Babam çocukları çok severdi. Onun sıcaklığı, merhameti, iyilik dolu kalbi bundan sonra bu çatının altında yaşamaya devam edecek. O şu anda bulunduğu yerde sanırım gülümseyerek bakıyor. Her çocuğun gülüşünde, her öğrenilen kelimede hayatımın en kıymetli insanı babamı hissedeceğim. Bu yuvaya babamın adı saygıyla, sevgiyle, duayla anılacağı ve yaşatılacağı için öncelikle çok değerli sevgili Şeniz Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Bu hızda ve kalitede kreşin inşaatını yapan Taştan Mimarlığın tüm çalışanlarına teşekkür ediyorum. Takibi ve kontrolü elinden bırakmayan ekibimden Esra Hanım'a çok teşekkür ediyorum.
Seher Hanım'a, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Sizlere de katıldığınız için, bugün yanımda bulunduğunuz için teşekkür ederim. Hoş geldiniz, sağ olun, var olun.
Başkanımın önderliğinde Merkezefendi artık Türkiye'de en bilinen ilçelerden biri haline geldi. Özellikle yine Yukatel ailesinin verdiği destekle basketbol takımımız uzun süredir birinci ligde mücadele ediyor. Ve dün de 2 hafta önce olduğu gibi çok önemli bir galibiyet aldı. Yine ses getiren bir galibiyet aldı ve Fenerbahçe'yi devirdi. Ben bütün takıma, teknik heyete, oyunculara teşekkür ediyorum. Gerçekten ses getirdiniz. Evet, bir Fenerbahçeli olarak bunları söylüyorum. Hepiniz de biliyorsunuz benim ne kadar Fenerbahçe'ye bağlı olduğumu ama her şeyden önce ben Denizliliyim tabii ki. Bir Denizli milliyetçisiyim. Denizli olduğu zaman akan sular durur, yani orada tartışmaya hiç mahal yok. Evet, ben başkanımın sözlerinde bir noktayı özellikle altını çizmek istiyorum. Bu kreşler çok önemli. Çünkü bu kreşlerde demokratik, laik cumhuriyete, Atatürk ilke inkılaplarına bağlı nice nesiller yetişecek ve Türkiye'nin geleceği olacaklar. Türkiye'de şu anda yaşadığımız en büyük problemlerden bir tanesi de maalesef gençlerimizi yetiştiremiyoruz. Yetişmiş gençlerimizi de Avrupa'ya kaybediyoruz. Hepsi yurt dışında yaşamak istiyor. Dolayısıyla bu kreşlerde, bu eğitim merkezlerinde yetişecek çocuklarımız, ben inanıyorum ki ülkesine bağlı ve bizim iktidarımızla da ekonominin daha iyi noktalara geldiği bir Türkiye'de çok da iyi hizmet verecekler.
Sevgili çocuklar ve sevgili çok değerli, kıymetli Denizlili hemşerilerim, ben de bugün burada olmaktan, böyle anlamlı bir açılışın ortağı olmaktan çok mutlu olduğumu ifade ediyorum. Hepinize hoş geldiniz diyorum, saygılar sunuyorum. Sevgili Şeniz Başkanımız 2019'da belediye başkanı olduğunda 5 yıl boyunca sadece Merkezefendi için değil, aslında bütün Denizli için bir hizmet yarışına başladı. Pamukkale ilçesinde dolaşırken o dönemde sokaktaki amcanın elinde bir torba ekmek, diyor ki öbür mahalleden Merkezefendi'ymiş orası. Bak bu kadar ekmek aldım. Burada yapmıyorlar. Şeniz Başkanımız diğer ilçelerin de Partimize ve belediyecilik anlamında mücadelesine örnek çok önemli bir 5 yıl geçirdi ve bu 5 yılın ardından Büyükşehir ve 15 ilçe belediyesinin kazanılmasında bütün belediye başkanlarımın, Birsen Başkanım da burada, o dönemki 5 belediye başkanımın gerçekten çok büyük emeği ve katkısı vardı. 31 Mart'ta o hizmet yarışı vatandaş odaklı, halk odaklı, sosyal belediyecilik odaklı çalışmalar büyük bir şekilde vatandaş nezdinde karşılık buldu ve ülkemizin dört bir yanında çok sayıda belediye başkanlığını, yereli yönetme umudunu ve görevini bizim belediye başkanlarımıza verdiler. Peki ne oldu arkasından? Yok siz misiniz bizi iktidardan eden? Siz misiniz Cumhuriyet Halk Partisi'ni birinci parti yapan dediler saraydakiler ve onun şürekası. Belediye başkanlarımızı her yönüyle hizmet edemez hale getirmeye çalıştılar. Bir gün dediler silkeleyeceğiz, bir gün dediler parasını keseceğiz. Ama hizmet yarışından, vatandaşa hizmet etmekten bir milim geri adım atmadı başkanlarımız. Bu kez ne yaptılar? Dediler ki bunlar adım adım ülkeyi de yönetecekler. Bu geneldeki aslında fiilen olmayan, hukuken ilk seçime kadar kalacak olan iktidarı elimizden alacaklar. Ne yapalım? En önde Cumhurbaşkanı adaylarını alalım ki o belediye başkanları da korksun, halka hizmet etmesin, koltuklarımız elimizden gitmesin dediler. Ekrem Başkanımızla birlikte 5 belediye başkanımızı da Silivri zindanlarına gönderdiler. Peki korktular mı başkanlarımız? Korkmadılar. Yıldılar mı? Yılmadılar. Emin olun Ekrem Başkanımız da Silivri'nin dört duvarının arasından şimdi bu hizmet yarışında korkmayan, yılmayan ve iktidarın zulmüne asla pabuç bırakmayan yurttaşlarımız da gurur duyuyordur. Buradan o selamları alacak. Önümüzdeki hafta bu heyecanı Ekrem Başkanımızla bir kez daha paylaşacağız. Silivri soğuk dediler, Silivri'yi ısıttılar. Ama artık ne Silivri'de ne başka bir yerde korku imparatorluğu kurmaya çalıştıkları bu süreci vatandaş, yurttaş, hele o gençlerimiz elinin tersiyle yırtıp atacaklar. Az kaldı. Halkımız halkçı yönetimle, halkçı belediyecilikle, halk için halkla beraber mücadele eden anlayışla yeniden kucaklaşacak. Sevgili yurttaşlarımız, sevgili hemşerilerim, evet Sayın Belediye Başkanımız bu süreçte Denizli'den kazandığı ekmeği, Denizli'den kazandığı helal lokmayı hemşerileriyle paylaşmak isteyen hayırseverlerimizle buluştu. Ben bir önceki iki kreşimize hayırsever olarak destek olan, yerine getiren, yapan ve Denizli'den kazandığı lokmayı Denizlili hemşerileriyle paylaşan her iki hayırseverimize teşekkür ediyorum. Tabii ki babası için, rahmetli Mehmet Karataş için bu anlamlı merkezde, anlamlı mahallede bu kreşi hayata geçiren sevgili Yusuf Karataş'a ve Yukatel ailesine de huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum.
Bu şehrin yüzünde gülümseme, bu şehrin içinde sevgi, bu şehrin içinde barışı, kardeşliği, bu ülkede huzuru, gelecek nesillerin mutluluğunu kim yaşatmak istiyorsa, kim bu güzel süreçlere katkı koyuyorsa ve bugün bizimle o dostlardan hangileri varsa hepsini saygı, minnet ve şükranla selamlıyor. Hepinize hoş geldiniz diyorum arkadaşlar. Tabii şimdi keyifli bir yolculuğun en güzel anlarından birini yine beraber yaşıyoruz. Tabii bizim hepimizin bu yolculukta herkes kendine bir kılavuz bulur. Bu şehrin kaderinin değişmesinde, bu şehrin geleceğe giden yolculuğunda, 2019'da başlatmış olduğu yolculukta yapmış olduklarıyla, vermiş olduğu hizmetlerle, dokunmuş olduğu insanlarla, yüzünü güldürdüğü kadınlarla, mutlu ettiği çocuklarla, her şeyiyle, halk ekmeğiyle, halk etiyle, sütüyle, kreşiyle, etkinlikleriyle bizlerin de yolunu açan, bugün Denizli'nin 15 ilçesinin derman belediyecilikle yönetilmesine vesile olan ve bugün de 3. kreşiyle gerçekten de hem anne olmanın hem de kadın olmanın umudunu geleceğe taşıyan Sayın Başkanım, sizlere gerçekten teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki bu şehre gelmiş ve belediye başkanı olmuşsunuz. Tabii güzellikler paylaşılınca çoğalır. Güzellikler dayanışmayla çoğalır. Tabii bunu yaratanlar, bu dayanışmayı sağlayanlar da aslında en büyük mimarlardır. Daha önce hem Uzunoğlu ailesiyle hem Aydınlı ailesiyle de iki güzel kreşimizi yine beraber açmıştık. O zamanlar belediye başkanı değil, il başkanıydık ama bugün de Karataş ailesiyle de bu güzel kreşin açılışına vesile olmaları, hem bugünün umudunu geleceğe taşımaları, hem sofrasına oturdukları şehrin geleceğine umut olmaları, Hem de bu çocukların kaderlerine, değişimlerine ortak olmaları nedeniyle de üç ailemize de ve bugün de bu kreşin gerçekten de kısa sürede bitirilmesine vesile olan Karataş ailesine de huzurlarınızda teşekkürün en büyüğünü etmek gerektiğini düşünüyorum. Üç ailemize de, çalışma arkadaşlarına da teşekkür ediyorum. Gerçekten de zor bir süreçten geçiyoruz. Ülkemizde kimsenin geleceğiyle ilgili garantisinin olmadığı, yarınlara kimsenin umutla bakamadığı, bugün dünyanın en büyük servetine ulaşsanız da yarın birinin gelip elinizden her şeyi alabildiği bir sisteme döndüğümüz, hukukun, adaletin, yargının kişilere göre değişmeye, kişilere göre yönlenmeye başladığı bir süreci maalesef hep beraber yaşıyoruz. Bu sürecin zorluklarını hep beraber aşacağımıza inanıyorum. Çünkü bizler geleceğe umutla bakan insanların gelecek hayallerini büyütmek üzere bir yolculuğa çıktık. Ve biz biliyoruz ki o yolculuğun sonunda bu ülkenin çocuklarının, bu ülkenin kadınlarının, bu ülkenin annelerinin mutlu olduğu hayatı hep beraber başaracağız. Ve biz şunu biliyoruz ki biz yol arkadaşlarımızın, biz yoldaşlık yaptığımız dostlarımızın her şeyine kefiliz. Her yerde soruyorlar, beraber aynı masayı paylaştığımız, mevkidaşlık yaptığım, büyük bir keyifle, gururla yol arkadaşı olmaktan onur duyduğum Ekrem İmamoğlu'nun her şeyine kefilim arkadaşlar. Çünkü bizler muhalif belediye başkanları yüzlerce kez denetleniyor arkadaşlar. Ekrem Bey'in denetlendiği dosya şöyle yan yana sermeye çalışsak buradan Çınar Meydanı'na kadar olur. Hiçbir şey bulamadılar. Ancak itirafçılarla, odunuyla, meşesiyle, kartalıyla, doğanıyla, hayvanıyla, odunuyla ancak bir şey bulma çabasının içerisine girmişlerdir ki daha çok bekleyecekler, daha çok arayacaklar. Onlar bu ülkenin geleceklerinde insan profilinin ikiye ayrıldığı bir ülkenin güzelliğini yaşıyorlar. Biz de aynı duygularla hareket ediyoruz. Artık bizler insanlara baktığımızda sağcı solcu, Kürt Türk, Alevi Sünni diye ayırmıyoruz. Bizler insanlara baktığımızda artık Türkiye'de ve Denizli'de iki profil insan olduğunu biliyoruz. Bir namussuzlar var, bir de hesap vereceklerini bilsinler namussuzlar var. Bir hak yiyenler var, bir de boğazından fitil fitil getireceğimiz hak yemeyenler var, bir de boğazından fitil fitil getireceğimiz hak yiyenler var.
Emin olun hepsini gittiği yere kadar kovalayacağız. Bir tek şey yapmamız lazım. Her şey bir şeyle başlayacak. Bir şeyi değiştirmemiz lazım. Değiştirdiğimizde yepyeni güzel günleri hep beraber yaşayacağımıza ben inanıyorum. Ve buradan da kısa bir süre içerisinde bir söz de ben vermek istiyorum. Bugün bu güzelliği de yaşadığımızda kısa bir süre içerisinde Karaman ilçemizde de başkanımızın açtığı o yolculuğa bir kreşle de büyükşehir olarak biz de destek vereceğiz. Bir hayırseverimizle de o yolculuğa da biz çıkacağız. Umudumuz büyük, enerjimiz yüksek, gelecekle ilgili heyecanımızın üstüne yeni heyecanlar kuracağımız, herkesin mutlu olduğu, bu şehrin kaynaklarının bu şehirde paylaşıldığı, yüzü gülen insanların olduğu, mutlu insanların şehrini büyütmek dileğimle hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Evet sevgili dostlar, gene bir güzelliği paylaşmak için buradayız. Yine Şeniz Başkanımızın önderliğinde yapılan bu güzellikten dolayı kendisine ve ekibine teşekkür ederken en büyük teşekkürü de Sayın Karataş ailesine ediyorum. Gerçekten konum gereği de biliyorum, mali müşavirim burada Osman Aydınlı abimiz burada, sanayicimiz. Nuran teyzemiz burada, Nuran Uzunoğlu. Daha önce Merkez Efendi'ye iki kreş kazandıran isimler. Sayın Karataş üçüncü. Şimdi bizim halk arasında şöyle bir inanış vardır. Bunlar işveren, bunlar zengin, bunlar bir okul yaptırıp vergiden düşüyorlar. Vallahi da yalan, billahi da yalan arkadaşlar. Öncelikle şu arkada gördüğünüz kreş. Çok basit bir hesap yapalım. 10 milyon TL'ye mal oldu. Yusuf Bey bunu yapmamış olsaydı, ki Yusuf Bey yurt dışında bu arada firması, Deniz'de veya Türkiye'de firması da yok. Yapmamış olsaydı %25 kurumlar vergisini öder, 7,5 milyon da çatır çatır yerdi arkadaşlar. Bu kreşi yaptı, bu kreşi yapmakla o yiyeceği 7,5 milyon da aha da bu kreşe gidiyor. Hiçbir faydası kendisine mali açıdan yok arkadaşlar. O yüzden nerede bir işverenimiz, nerede bir mali durumu iyi olan abimiz, ablamız varsa ve böyle bir toplumsal menfaat adına böyle bir yatırım yapıyorsa emin olun önün önünde ceketle düğmelenir, saygıyla da eğilir diyor. Kendisine teşekkür ediyorum. Ve Yusuf Bey konuşurken emin olun oturduğum yerde heyecanlandım. Biraz da duygusala bağladım. Çünkü kendisi ne bir siyasetçi gibi konuştu, Ne de bir cama bakarak konuştu. Kendisi candan konuştu ve rahmetli babasını yad etti. Onun kendisinin bir yerlerde seyrettiğini, hatırasını yaşatmak istediğini söyledi. Evet, Türk halkının geleneği budur. Yıllarca yurt dışında kalmış olmasına rağmen geleneklerinden ve hafızasından hiçbir şey kaybetmemiş bu arkadaşımızı bir daha tebrik ediyorum. Biz ne zamanki büyüklerimize saygıyı yitirir, çocuklarımıza güvenimizi yitirirsek emin olun kültürümüzden o kadar uzaklaşır, millet olmaktan da o kadar soğuruz. Birileri de zaten bunu istiyor arkadaşlar. Birileri bizi Türk, Kürt, Alevi, Sünni, Çerkez, Laz diye bölmeye çalışıyorlar. Bakın Denizli'de 15 ilçe belediyemiz, bir de büyükşehirimiz Cumhuriyet Halk Partisi uhdesinde yönetiliyor. Bizim bu başkanlarımız hiç kimseyi dilinden, dininden, renginden, inancından, ideolojisinden dolayı hiçbir şekilde sorgulamadılar, yargılamadılar. Özellikle bu dönemde malum kişinin yönettiği ekonomi sayesinde veya ekonomi yüzünden kötüye giden açlık ve sefaletin hüküm sürdüğü bu dönemde yoksulluk belgesinin dini, dili, rengi olmaz dedik. Hiç kimseyi ayırt etmeden herkese eşit şekilde kucağını açan belediye başkanlarıma gerçekten sonsuz teşekkür ediyorum. Öyle zamanlardan geçiyoruz ki arkadaşlar, hukuk yok sayılmış, düşman hukuku uygulanmış, birileri koltuğunda rahat otursun diye maalesef birileri zindanlarda, birileri çürütülüyor. Hatta yetmiyor, birilerini hapsatmak yetmiyor, bir genelge çıktı arkadaşlar. Belediyelerin kamu binaları yapması, kamu kaynaklarının yatırımı harcamasını yasakladılar. Emin olun yasakladılar. Buna rağmen başkanlarım durmadı. Durmama sebepleri de ahanda bu hayırsever abilerimiz. Onlara özellikle teşekkür ediyorum. Dünya durdukça dursun diyorum bu arkadaşlarımızı. Ve ayrıca gerçekten zor zamandan geçtiğimiz bu günlerde hepsinden çok daha fazla birliğe, beraberliğe, dayanışmaya emin olun ihtiyacımız var. Hani bizim pek sevmediğim bir atasözümüz var. Bana dokunmayan yılan bin yıl yaşasın deriz ya. Vallahi 1000 yıl sonra dokunacak kimse kalmayınca emin olun o yılan gelip bizi de ısıracak. O yüzden bir kişiye yapılan haksızlığı hepimize yapılmış gibi görerek hep beraber ayağa kalkmak insani bir faaliyettir ki Türkiye bunu çoluğuyla, çocuğuyla, lise öğrencisiyle, üniversite öğrencisiyle, ev kadınıyla, çiftçisiyle, köylüsüyle en son Olayda göstermiştir. Ve bu ülkede bugün özgürce yaşıyorsak ve burada biraz sonra açılışını yapacağımız Mehmet Karataş Gündüz Bakım Evi'nde o astığımız ve güzelleştirdiğimiz ay yıldızlı bayrağımızın altında rahatça, özgür bir şekilde Türküyle, Kürtüyle, Çerkeziyle, Lazıyla, Alevisiyle, Sünnisiyle birlikte yaşıyorsak bunu her şeyden önce bize vatan yapmak için Çanakkale'de hiç düşünmeden göğsünü düşmanın kurşunlarına siper etmiş askerlerimize, atalarımıza ve Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e borçluyuz arkadaşlar. Bizler de onlara olan borcumuzu onların ışığında aydınlık Türkiye'yi beraber kurmak için hep durmadan, hiç durmadan gecemizi gündüzümüze katarak devam edeceğiz. Özellikle Mehmet Karataş Gündüz Bakım Evimiz. Bir tarafında Murat Dede mahallemiz, bir tarafımızda eski deyimiyle İlbadı mahallemizde ikisini konsolide ederek 120 öğrencimizi hep beraber yaşatacak. Ve şimdi şuradan baktım arkadaşlar da vallahi orada Türkiye Cumhuriyeti Merkezefendi Belediyesi Mehmet Karataş Gündüz Bakım Evi yazıyor. Bırakın öyle mecliste çoğunluğunuz olması. 72 meclis üyenizin 72'si de aynı partiden olsa Mehmet Karataş ismini oradan kimse silemez. Niye mi? Silemez. Çünkü alın teriyle yaptırdı, helal kazancıyla yaptırdı, kendi kazancıyla yaptırdı. Ama kamunun kaynaklarıyla, devletin bütçesiyle kalkar o duvara kendi isminizi verirseniz gün gelir halk o ismi sen hak etmedin diye oradan indirmesini de bilir arkadaşlar. Ama bu isim ilelebet orada kalır diyor. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hoşça kalın dostlar.